Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifiyle geldim. Sadece iki malzeme kullanıyoruz. Ben bitter çikolatalı yapıyorum. Bitter çikolatayı alırken de ben kakao oranı en yüksek olanından tercih ediyorum. Yani %80'lik kakao oranı olanından alıyorum. Burada çikolatalar çok kalın olduğu için ben genelde böyle doğrayarak kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü erimesi birazcık daha kolaylaşıyor. İlk önce çikolatamı küçük küçük doğruyorum ve kase içine alıyorum. Bu kısımda çikolatanın kalınlığını gösteriyorum. Gerçekten kırarken bile zorlanıyorum. Doğradıktan sonra bir kase içine aldım. Çaydanlığıma su ekledim. Kaseyle beraber çaydanlığın üzerine oturtuyorum. Ocağıma alıyorum. Su kaynadıkça buharıyla arada sırada da karıştırıyorum ve çikolatamı eritiyorum. Tarifimi iki malzemeden oluşturduğumu söylemiştim. İkinci malzeme olarak da krema kullanıyorum. Derin bir kabın içine boşaltalım ve mikserle beraber yaklaşık bir 3-4 dakika çırpmamız gerekiyor. Biraz koyulaşmasını sağlayacağız. Kremayı çırparken sağa sola çok fazla sıçrama olduğu için derin bir kap seçelim. Aslında benim bu kullanmış olduğum plastiğin kapağı vardı ama maalesef bulamadım nereye koyduysam. Sonrasında böyle hafif bir koyulaştıktan sonra başka bir kabın içine boşaltıyorum. Çikolatamın da hemen kıvamını sizlere göstereyim. Arada sırada karıştırdım ve çikolatamı da erittim. Eritmiş olduğumuz çikolata koyulaşmadan hemen içine boşaltalım ve hiç zaman kaybetmeden de ister çırpıcıyla ister spatula ile hızlı bir şekilde karıştırarak iyice özleşmesini sağlayalım. İki malzememi çok güzel bir şekilde karıştırdım, iyice özleştirdim. Daha sonrasında da ister kase kullanın, isterseniz de bardak kullanın, pay edelim. Daha sonrasında da buzdolabımıza kaldıralım. Birkaç saat dinlendirmeniz yeterli. Üzerinde kaşıkla düzledikten sonra buzdolabıma kaldırıyorum. Birkaç saat dinlendirdikten sonra yenmek için hazır. Yemeden önce isterseniz fındıkla, fıstıkla da süsleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir lezzet oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.